Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfaktayız. Beraber KFC tavuk yapacağız. İlk defa yapacağım. Daha doğrusu böyle dışına bulanılan bir şey varmış. Ondan aldım marketten. Ondan buldum. Birazdan göstereceğim. Bence siz de ilk defa yapıyorsanız bu videoyu izleyin. Çünkü bu bir deneme videosudur. Eğer ben yaparsam ilk defa siz de yapacaksanız büyük ihtimal güzel yaparsınız. O zaman hadi başlayalım. Şimdi sizlere tarifimizin olmazsa olmazlarını göstereceğim. Öncelikle aldığım üründen bir bahsedeyim. Yani umarım bu bunun için olan bir üründür. Şimdi resme bakınca çıtır tavuk görüyorum. Umarım yani <laughs> bu ürün doğrudur. Şöyle bir şey aldım. Şimdi Çekmeköy'e bir market açılmış. Adı Bolli, tamam mı? Ve hani böyle aradığınız tüm ürünler var içerisinde. Dedim ki hani bunu alayım. Canım zaten KFC çekiyor ama KFC'den aldığımda böyle hani yağlı yağlı oluyor. Ve ben fırında yapacağım çok yağlı olmaması için. Çünkü çok yağlı şeyleri yerken midem kalkıyor. Bence sizin de mideniz kalkıyordur. O yüzden bugün bununla ve bu tavuk göğsüyle beraber bir yemek yapıyoruz. Hadi videoya geçelim. Evet, saçlar toplandı. Önlüğümü de giydim. Geleneksel önlüğümü. Şimdi şu şekilde bir kap ve bir yandan da yemeğin tarifini açtım. Çünkü bilmiyorum, ilk defa yapacağım yani, yalan yok. Ama eğer ben yaparsam ve güzel olursa bu da demek oluyor ki siz de yapabilirsiniz. Çünkü tüm gerçekliği de bu videoda göreceksiniz neyin ne olduğunu. Niye sinirlendim? Şimdi bir tane kap. Ben tarifi açtım şu şekilde. Nefis yemek tariflerinden yapacağım. Çünkü geleneksel bence en iyi tutan tarifler burada. O yüzden nefis yemek tariflerinden bakarak yapacağız arkadaşlar. Öncelikle malzeme olarak bir adet yumurta yazıyordu. O yüzden bir adet yumurtayı alıyorum ve içerisine kırıyorum. Şimdi sonrasında yarım su bardağı süt. Bu bardak ölçüleri beni gerçekten sinirlendiriyor ama bence şu bardak bizim için ideal diye düşünüyorum. Dimes böyle bir süt çıkartmış. İyi yani, uygun ve iyi fiyatlı. İyi yani ürün. Şimdi yarım su bardağı ne kadar oluyor acaba? Bu biraz, evet, şu kadar iyi bence. Şu ölçüde süt ekleyeceğim. Sonra ne yazıyor tarifte hemen bakıyorum. Şimdi tuz. Abi ben tuzu unutmadan ekleyeceğim. Çünkü ben hep tuzu unuturum. Tamam mı? Tuzu unutmadan bir ekleyelim. Şöyle. 1.
2 çay kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Tamam. Sonrasında bunun içerisine şimdi un girecek, sarımsak girecek ve istediğimiz baharatları koyacağız. Ama ben öncesinde bunun içerisine şey koymak istiyorum. Baharatları koymak ve karıştırmak istiyorum. Bunun için çırpıcımı bulacağım şimdi. Çırpıcıyı da bulduk. Evet, sizi çok güzel bir yere koydum. Yaptıklarımı oradan görebilirsiniz. Şimdi bence baharatlar tamamen zevk işi, tamam mı? O yüzden zevkinize göre koyun. Ben birazcık patates baharatı koyacağım. Güzel olacağını düşünüyorum. Sonrasında efendim pul biber ekleyeceğim içerisine ben. Şöyle bir ölçü kadar. Ve ben de bir karışık bir baharat var. Ne olduğunu tam anlayamıyorum bunun ama bundan ekleyeceğim içerisine. Evet. 3 tane baharat kullandım. Aslında köri olsa güzel olurdu ama benim körüm yok. O yüzden köri koyamıyorum. Olanları koydum. Şimdi bunları güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi tarifte şey yazıyor. Dövülmüş bir diş sarımsak. Ama ben bir tane takipçim, TikTok'ta beni görmüş, seven bir takipçim bana sarımsak göndermişti. Kastamonu sarımsağı zamanında. Ben de onları aldım. Çünkü çürüyecek biliyorum. <laughs> Tek tek soydum. Sonrasında robottan geçirdim ve şöyle bir kaba yaptım. Hala bunu kullanıyorum. O yüzden oh, mis gibi kokuyor bu arada. Bundan kullanacağım. Şurada bıçak varmış. Şimdi ben yani şu kadar koyacağım. Az koymak istiyorum. Şu kadar. Bundan koyuyorum. Bunun içerisine son olarak un ekleyeceğiz. Bu arada tavukları daha kesmedim. Bunun ununu ekleyip karıştırdıktan sonra koyacağım. Şimdi ben bir su bardağı un ayarlayacağım bunun içerisine şöyle. Şöyle içerisine bir su bardağı un katacağım. Ve bunu güzelce çırpacağım. Bunu çırparken <laughs> biraz sohbet edelim gerçekten. Hayatımda neler oldu? Gerçekten bu bir ay ihbar süresini öğrendikten sonra hayatım çok kötü gidiyor yani. Bu sürenin geçmesi, geçmemesi hatta benim sinirimi bozuyor yani. Zaten işten ayrılmak istiyorum. Bunu biliyorsunuz. İstemeyerek geliyorum yani. Çünkü işten ayrılmak istiyorum. İstemeyerek geliyorum. Ve bu ihbar süresi bana gerçekten çok saçma geliyor. Bilmiyorum. Bana ihbar süresi çok saçma geliyor. Zaten çalışmak istemiyorum yani. Çalışmak istesem işten ayrılmam. Öyle düşünüyorum. Bunu iyice karıştırıyorum. Sosumuz şöyle oldu. Şimdi tavukları keseceğiz. Ah, çok güzel kokuyor. Tavukları keseceğiz ve buna bulayacağız. Şimdi tavuğumuzu açıyoruz. Nasıl keseceğiz tavuğu bir düşüneyim. Şöyle parmak parmak ince ince keseceğim.
Tavuğu keseceğiz. Merak etmeyin, sizi kesmeyeceğim. Tavuğu öncelikle mesela bu bir tane tavuk ya, bir dilim. Bunu ortadan ikiye keseceğim. Yani şöyle bir tavuktu bu. Şöyle bir tavuktu ve ben bunu kestim bu şekilde. Ve ortadan ikiye bölüyorum. Sonrasında bu bir parçayı ortadan ikiye böldükten sonra bakın yani yaklaşık şu kesitlerde ve şu boylarda bir tavuk yaptım. Bunları bir tabağımın içine koyacağım. Hepsini bunun bu şekilde kesmem gerekiyor. Keselim. Gerçekten bakın. Ben video atıyorum mesela işte bu çağrı merkezi işine nasıl girdin? Anlat falan. Arkadaşlar anlatmak istemiyorum. Çünkü sizin de bu işe girip psikolojinizin bozulmasını istemiyorum. Benim psikolojim bozuldu. Adam arıyor seni ve sana küfür ediyor yani. Küfür ediyor ve sen onu dinlemek zorundasın. Adam sana küfür ediyor. Kim ister ki böyle bir işte çalışmak? Ha tamam, kapatamıyor musunuz? Evet, kapatabiliyorsunuz suratını ama yani sürekli de böyle insanlarla uğraşmak benim psikolojimi bozdu. Zaten benim anksiyetem var. Panik atağım var. Ve ben böyle şeylerle uğraşamıyorum. Yani gerçekten sağlığınızı bozacak bir meslek işte. Nerede çalışıyorsun? Nasıl girdin falan. Bana böyle sorular sormayın. Cevaplamam. Çünkü sizin de sağlığınızın bozulmasını istemiyorum. Bu aralar full ofisteyim. Yani full ofise gidip geliyorum. Ve gerçekten ofise gidip gelmek beni çok yoruyor. Delirtiyor. Zaten otobüse de binemiyorum. Otobüse bindiğimde çok kötü oluyorum. Rahatsızlanıyorum. Şöyle. Bu arada tavuk yemeğini çok severim. Bayılırım tavuk yemeğine. Mesela otobüse biniyorsun, tamam mı? Böyle tam iş çıkış saati. Ve 65 yaş üstü amcalar dışarıda. Ne yapıyorlar dışarıda ben size anlatayım. Çalışmıyorlar. Yani çalışmadıkları belli. Sahilde gezenler, yani sahilde gezen amcalar, dedeler, sonuçta ücretsiz ya, böyle tüm gün fıldır fıldır geziyorlar. Etrafı tavan ediyorlar ve tam iş çıkış saatinde eve geri dönüyorlar. Otobüse biniyorlar ve oturan insanlara böyle dik bakıyorlar. Böyle. Hani kalk ben oturayım dermiş gibi. Orada oturan insan ben ya da başka biri olabilir. Hasta olabilir. Ayağında bir problem olabilir. Ayağında bir şey çıkmış yürüyemiyor olabilir. Karnı ağrıyor olabilir. Ya da çok yorgun olabilir o gün. Anlatabiliyor muyum? İşten dönüyor ve orada oturmak istiyor. Yani insanların oturmak en doğal hakkı. Mesela çok yaşlı bir insan olur. Hani böyle yürüyemeyecek kadar. Tamam, hani çok kötüysen bile ona yer verirsin. Ama Yani böyle kafasında 2-3 tane beyaz kılı var diye böyle hemen ona yer vermek zorunda değiliz. Kimse kimseye yer vermek zorunda değil. Rahatsız olabilirim. Anlatabiliyor muyum? Ben bunu anlamayacaklar büyük ihtimal ama neyse ki 65 yaş üstü artık ücretli oldu. Yani para verecekler o yüzden <laughs> bilemiyorum. Tavuklarımızı içine atacağız. Ve arkadaşlar bunları güzelce karıştıracağız. Yani bunları bu sosla şu şekilde güzelce karıştıracağız. Ben üzerine şöyle bir tabak kapattım ve bunu arkadaşlar yaklaşık 2-3 saat kadar dolapta bekleteceğiz. Bunu bir dolaba koyayım ben. Şimdi bunu dolaba koydum. 2-3 saat boyunca bekleyecek. Bekledikten sonra göstereceğim size ne yaptığımı. Evet, 2 saat tavuk dolapta bekledi. Böyle bir kıyafet değişikliğine gittik. Çünkü bundan bir önceki videoyu çektim. Saçlarımı nasıl uzattığım ve dökülmeleri nasıl engellediğime dair neyse. Onu da <coughs> izleyebilirsiniz bu videoya denk geldiyseniz. Şimdi tavuklarım bekledi ve şöyle oldu yani. Bayağı bir sosu çekmiş gibi duruyor. Hemen yağlı kağıdı şöyle tepsime serdim. Bu da bir yanda hazır. Şimdi şu pankoyu arkadaşlar. Ben bunu araştırdım. Bu arada doğru almışım. Neyse ki doğru almışım. Bunu doğru becermişim. Hemen şöyle gösteriyorum. Şurada zaten gösteriyormuş. Hiç bakmamışım. Bunu kullanacağız. Şimdi öncelikle bunu bir açalım. Açalım. Bıçak kullanacağım. Çünkü makasım. Aa, bunun burada açma yeri varmış. Yani öncelikle şöyle şu kadar. Tadına bakayım. Değişik. Şöyle. Tavuklarımı buna bulayacağım. Ve sonrasında yağlı kağıt serili tepsime dizeceğim. Şimdi. Şöyle aldım. Koydum. Wow. Zaten hani çok güzel bir şekilde buna yapışıyor. Efsane iyi. Çıtır çıtır olacak mı piştikten sonra? Ben onu merak ediyorum. Onu da artık beraber göreceğiz. Şöyle. Ben bunları dizip geleyim o zaman. Şimdi bunu tek tek bunu çekersem video çok anlamsız ve uzun olacak. O yüzden Ben bunları dizdikten sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde güzelce buladım ve şöyle dizdim. Gösteriyorum sizlere. Bu arada şunu da söyleyeyim, tavuğu çok fazla yapmışım. Birazını dolaba koydum tekrardan. Yarın Oktay'ın öğlen molasında yine aynı bu şekilde yapıp ona kızartarak vermeyi düşünüyorum. Çünkü kendisi yarın çalışacak. Şimdi bunları fırına atıyorum. Hemen ayarını söylüyorum size. 180 derecede 35-40 dakika açacağım ve açtıktan sonra size göstereceğim. 180 derecede alt üst ayarda açtım. Şu şekilde görebilirsiniz tavukları. Şimdi pişecek. Ben tam bir saat ayarladım. 4 dakika önce atmıştım. Sizlere kaç dakikada olduğunu söylerim artık tavuğun. Şu an pişme aşamasında. Bu arada ben birazcık yanına pirinç ıslattım. Birazcık su durduktan sonra pirinç pilavı yapacağım. Siz böyle makarna ya da işte patates falan da yapabilirsiniz yanına. O zaman tavuk piştiğinde ve pilav olduğunda görüşelim. Tavuğun tadına bakalım. Evet, şimdi yemek hazır. Şöyle göstereyim size. Tavuğu yaptım. Şuraya da mayonez sıktım. Şimdi deneyeceğiz. Bu benim yemeğim. <laughs> Sinirleniyordum. Durun şimdi tadına bakıyoruz. O kadar çıtır olmuş ki bak, o dediğim şey mutlaka almış. Şimdi bunu da batırıyorum.
Harika.
Şimdi seni sessiz olmaya davet ediyorum. Gerçi buradaki sesten bunu duyabildiniz mi bilmiyorum. Yani mükemmel olmuş. Çıtır çıtır olmuş gerçekten. Bir de
Buyurun hanımefendiciğim.
barbekü sosu yiyeceğim, merak ettim. Çok iyi olmuş, deneyin. Şimdi
Arasan da.
barbekü sos ve mayoneze buladım. Çıtır çıtır. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Tavuk mükemmel olmuş, deneyin mutlaka. Kanalıma abone olmayı, beni TikTok'tan ve Instagram'dan gülme takip etmeyi lütfen unutmayın. İçeceğimiz de gazoz. Oh, çok iyi. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.